Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile tekrardan karşınızdayız. Bugünkü konumuz iklimin elemanlarından olan sıcaklık. İklimimizin elemanları nelerdir arkadaşlar? Sıcaklık, basınç ve rüzgarlar, nem ve yağış konusu iklimin elemanları kısmına girer. Dolayısıyla burada ele alacağımız ilk başlığımız sıcaklıktır. Ama öncelikle sıcaklık nedir, ısı nedir bunlardan bahsedelim. Cisimlerde var olan potansiyel enerji ısı, potansiyel enerjinin ortaya çıkması durumu neyse sıcaklık diyoruz arkadaşlar. Isının ölçü birimi kalori, sıcaklığın ölçü birimi santigrat veya Fahrenheit'tir. Bunu da unutmayalım. Ve aynı zamanda sıcaklığı ölçen alet aşağıdaki gördüğünüz gibi termometre dediğimiz alettir. Şimdi geldik sıcaklığın dağılışını etkileyen faktörlere. Sıcaklığın dağılışını etkileyen faktörlerden birincisi atmosferin etkisi arkadaşlar. Atmosfer bulundurduğu nem sayesinde, su buharı sayesinde dünyanın aşırı ısınmasını, aşırı soğumasını engeller ve aynı zamanda atmosfer etkisine baktığımız zaman özellikle yerden yansıyan ışınlar var, bulutlar tarafından emilenler var, tekrardan uzaya yansıyan enerji miktarı var. Peki bunların temel sebebi nedir arkadaşlar? Güneşten gelen enerjinin atmosferin üst sınırına ulaşan miktarını belirlemek için kullandığımız birime solar konstant ya da güneş sabitesi adını veriyoruz. Dolayısıyla güneşten gelen enerjinin yüzde yirmi beşi bulutlar ve atmosfer tarafından tekrardan uzaya yansır. yüzde on beşi atmosfer tarafından emilir, absorbe edilir. yüzde yirmi beşi atmosfer tarafından dağıtılır ve yüzde sekizi ise yüzeye çarpıp tekrardan uzaya yansır. En son bizi ısıtan yüzde yirmi yedilik enerji miktarıdır. Bunları da unutmayalım. Geldik şimdi güneş ışınlarının düşme açısı. Güneş ışınlarının düşme açısı daraldıkça buna bağlı olarak da sıcaklık azalacaktır. Peki güneş ışınlarının düşme açısı neye bağlı olarak daralır? Öncelikle dünyamızın şeklinden dolayı. Dünyamız küresel bir şekle sahiptir. Bundan dolayı da ekvatordan kutuplara gidildikçe güneş ışınlarının düşme açısı daraldığından dolayı sıcaklık da azalır. Ve aynı zamanda günlük hareketine baktığımız zaman sabah ve akşam saatlerinde eğik açılarla geldiğinden dolayı soğuktur ve aynı zamanda öğle vakti dik, dik ve dike yakın açılarla geldiğinden dolayı da sıcak olduğunu da görüyoruz. Yıllık harekete bağlı olarak yirmi bir Haziran tarihinde yengeç ve denk, e, dik açılarla geldiğinden dolayı daha çok kuzey yarımküre ısınır ve yirmi bir Aralık'ta ise Oğlak dönencesine geldiği için Oğlak dönencesi daha fazla ısınır diyebiliriz. Aynı zamanda yer şekilleri var. Yer şekillerine bakıyı örnek verebiliriz. Bakının kelime anlamı bakmaktan gelir. Güneşe bakan taraf ve güneşe bakan taraf güneş ışınlarını daha dik açılarla aldığından dolayı daha sıcaktır.
Daha sıcak olduğu için de arkadaşlar tarım ürünlerinin yetişme süresi daha kısadır. İnsanlar yerleşme sayısı daha fazladır. İnsanların yerleşmek istediği zaten batı tarafı, özellikle kışın sıcak olduğundan dolayı. Güneş ışınlarının aldığı yol uzadıkça tutulma oranı artar. Bu da sıcaklığın azalmasına sebep olur ve güneş ışınlarının tutulma oranı ekvatordan kutuplara doğru artar. Tutulma arttığı için sıcaklık da azalır. Güneşlenme süresine baktığımız zaman güneşlenme süresi arttıkça ısı birikimi artar ve bundan dolayı ne olacaktır? Sıcaklık da artacaktır. Gün içerisinde e, saat on iki civarında, yani öğle vaktinde güneş ışınları en dik açılarla gelmesine rağmen en sıcak saatler on beş ile on iki arasındaki saatlerdir. Bunun da temel sebebi ısı birikiminden dolayı ve aynı zamanda güneşimiz kaybolduğu anda sürekli ısı kaybı meydana geldiğinden dolayı ta ki doğana kadar sürekli ısı kaybeder ve en soğuk saatlerde sabah saatleri olduğunda unutmayalım. Atmosferdeki nem miktarı sıcaklığı dengeler. Bu da dünyamızın aşırı ısınmasını, aşırı soğumasını engeller. Kara ve denizlerin dağılışına baktığımız zaman karalar denizlere göre erken ısınır, erken soğur. Dolayısıyla kuzey yarımküreye baktığımız zaman yazın karalar daha çok ısınır, denizler daha geç ısınır. Güney yarımküreye baktığımız zaman yine yazın karalar daha çok ısınır, denizler yazın daha çok serin olacaktır. Yani karalar daha fazladır sıcaklık bakımından. Yükseltiye baktığımız zaman arkadaşlar yükselti arttıkça her iki yüz metrede bir derece azalır. Bunun temel sebebi yükseğe çıkıldıkça yerden uzaklaşmamız. Çünkü biz direkt, direktmen güneşten gelen ışınlarla değil yerden yansıyan ışınlarla ısınırız. Dolayısıyla yerden yükseldikçe her iki yüz metrede bir derece azalır. Okyanus akıntılarına baktığımız zaman özellikle ekvatordan gidenler sıcak, kutuplardan gelenler soğuk karakterlidir arkadaşlar. Dolayısıyla sıcak okyanus akıntıları gittiği yerde sıcaklığı artırırken soğuk okyanus akıntıları ise gittiği yerde tabii ki sıcaklığı düşürecektir. Örneğin Batı Avrupa'yı etkileyen Gulf Stream dediğimiz sıcak okyanus akıntısı var. Ve aynı zamanda Kanada'nın doğusunu etkileyen Labrador dediğimiz soğuk okyanus akıntısı var. Labrador ve e, aynı zamanda Gulf Stream'den dolayı hem Batı Avrupa hem de Kanada'nın doğusu aynı enlemde bulunmasına rağmen bu alanların sıcaklığı birbirinden farklıdır. Çünkü Batı Avrupa'yı sıcak okyanus akıntısı etkiler, Kanada'nın doğusunu ise Labrador dediğimiz soğuk okyanus akıntısı etkilediğinden dolayı. Yine aynı şekilde Alaska'nın batısı, e, doğusuna göre daha sıcaktır. Bunun da temel sebebi Alaska dediğimiz yine sıcak okyanus akıntısının varlığından dolayı arkadaşlar. Şimdi baktığımız zaman burada Peru dediğimiz soğuk okyanus akıntımız var. Peru'nun hemen batısında kalır arkadaşlar ve dolayısıyla bu alanları soğutur. Brezilya yine bizim sıcak okyanus akıntımız. Bu alanda Benguela soğuk okyanus akıntısı, Kaliforniya dediğimiz soğuk okyanus akıntımız var. Yine Madagaskar ekvatordan geldiği için sıcak karakterlidir. Batı Avustralya'da e, kutuplardan geldiği için soğuk ama Doğu Avustralya ekvatordan geldiği için yine ne olacaktır? Sıcak karakterli olacaktır. Yine Japonya'nın yani Asya'nın doğusunda kutuplardan gelen Oyashio soğuk karakterli, ekvatordan gelen Kuroshio ise sıcak karakterli olduğunu unutmayalım arkadaşlar. Rüzgarlar da aynı mantıkla eğer kutuplardan geliyorsa sıcaklığı düşürür, ekvatordan geliyorsa sıcaklığı artırır arkadaşlar. Bunları da bilmemiz gerekiyor. Bitki örtüsü aynı zamanda içerisinde su olduğundan dolayı ve güneş ışınlarının yere e, düşme açısını, pardon açı değil de e, güneş ışınlarının düşmesini etki, e, engellediğinden dolayı ne olacaktır? Tabii ki sıcaklığın çok fazla o alanda e, artmasını engelleyecektir. Yine diğer etkenlerimiz var. Bunlar da taşların cinsi, toprak nemi, kar örtüsü ve bulutluluk oranıdır. Geldik şimdi izoterm yani eş sıcaklık haritalarına. Aynı sıcaklığa sahip olan noktaların birleştirilmesiyle elde edilen eğrilere izoterm eğrisi veya eş sıcaklık eğrisi adını veriyoruz. Ve izoterm eğrilerini gerçek izoterm haritaları, indirgenmiş izoterm haritaları olmak, e, olmak üzere iki şekilde hazırlarız arkadaşlar. Şimdi izoterm haritalarında bir yüksek sıcaklık adacığı var, bir de düşük sıcaklık adacığı var. Sağ taraftaki şekline baktığımız zaman eğer içe doğru doğru e, sıcaklık düşüyorsa bu düşük sıcaklık adacığıdır. Fakat içe doğru sıcaklık artıyorsa bu da yüksek sıcaklık adacığı. E bu alanda baktığımız zaman içe doğru sıcaklık arttığı için bu alanın yüksek sıcaklık adacığı olduğunu unutmayalım. Ve aynı zamanda yüksek sıcaklık adacığı bulunan yerlerin daha çok çukurlar olduğunu, alçak alanlar olduğunu, düşük sıcaklık adacığı ise yüksek yerleri ifade ettiğini unutmayalım arkadaşlar. İndirgenmiş izoterm haritaları bir sıcaklığı deniz düzeyine indirgediğimizden dolayı biz bu haritalarda kesinlikle yükselti, dağların uzanışı, bakı etkisini aramayacağız arkadaşlar. Ama Karadenizlerin dağılışı ile okyanus akıntılarının etkili olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi geldik dünya yıllık ortalama sıcaklık dağılışına. Sıcaklıklar genel olarak ekvatordan kutuplara doğru enlem etkisiyle azalır. Bakalım arkadaşlar. Ekvator kutuplara doğru gittiğim zaman yirmi on derece sıfır derece kadar düzenli bir şekilde azalmış. Yine yirmi on eksi on. Yani ekvatordan kutuplara doğru düzenli bir şekilde sıcaklığın azaldığını ifade edebiliriz. Ekvatora yakın yerlerde Karalar denizlerden daha sıcaktır çünkü ekvatorun bulunduğu yer her zaman güneş ışınlarını dik ve dike yakın açılarla aldığı, aldığından dolayı daha fazla ısınan yerler karadır arkadaşlar. Kutuplarda ise bu durumun tam tersini görmekteyiz. Kuzey yarımkürede genellikle güney yarımküreden daha sıcaktır ve bunun da temel sebebi ne olabilir gençler? Kuzey yarımkürede karaların oranının daha fazla olduğundan dolayı. Orta kuşaktaki karaların batısı ile doğu kıyılarından daha sıcak olduğunu görmekteyiz. Aynı zamanda tropikal kuşakta, yani şu alanda bu, bu sefer de karaların doğu kıyıları batı kıyılarından daha sıcaktır. Bunun temel sebebi arkadaşlar sıcak ve soğuk okyanus akıntılarının varlığı. Bunları da unutmayalım. Kara ve denizlerin farklı dağılışı nedeniyle izotermler kuzeyde daha fazla sapmaya uğrar ama güneyde daha düzenli dağıldığını da bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Çünkü karalar üzerinde izoterm eğrileri daha fazla sapar. Çünkü sıcaklık değişimi hızlıdır o alanda. Aynı zamanda dünyanın en sıcak noktalarını birleştiren çizgimiz var bizim. Biz buna termik ekvator diyoruz. Ekvatora paralel bir şekilde uzanmaz. Çünkü biz dünyanın en sıcak noktalarını birleştirerek bu eğriyi elde ediyoruz ve bu eğri daha çok kuzey yarımküreden geçiyor. Buna temel sebebi kuzey yarımkürede karaların oranının daha geniş olmasından dolayı arkadaşlar. Geldik şimdi dünya Ocak ayı ortalama sıcaklık dağılışına. Güney yarımkürede yaz mevsimi yaşanır. Kuzey yarımkürede ise kış mevsiminin yaşandığını biliyoruz. O zaman en sıcak alanlar nerede olacaktır? Güney yarımkürede, en soğuk yerler ise arkadaşlar kuzey yarımkürede olduğunu unutmayalım. Ve aynı zamanda dünyanın en sıcak yerinin Oğlak dönecesindeki karalar, yani buradaki çöller olduğunu da bilelim arkadaşlar. Kuzey yarımkürede aynı enlemde denizler karalardan daha sıcaktır. Çünkü kuzey yarımkürede kış mevsimi yaşanıyor. Karalar erken soğudu ama denizler geç soğuduğundan dolayı daha sıcaktır arkadaşlar. En soğuk yerler nerede olurdu? Kuzey yarımkürede, özellikle Sibirya'nın bulunduğu alanda e, eksi kırk dereceye kadar düşebilir arkadaşlar. Dolayısıyla en soğuk yerler kuzey yarımkürede yaşanır. Asya'nın iç kısımları ısı kaybı daha fazla olduğundan dolayı, çünkü bu alan hem kara hem de kış mevsiminin yaşandığı bölgedir. Geldik şimdi dünya Temmuz ayı sıcaklık dağılışına. Bu sefer tam tersi arkadaşlar. Kuzeyde ne var? Yaz mevsimi, güneyde de kış mevsimi. O zaman en sıcak yerler nerede? Kuzey yarımkürede. En soğuk yerler ise Antarktika çevresinde görülür. Kuzey yarımkürede izotermler karaların, karaların üzerinde kuzeye, denizlerin üzerinde ise güneye doğru arkadaşlar kıvrıldığını şu alanda görmekteyiz aynı zamanda.
Bunun temel sebebi kara ve denizlerin daha, karaların denizlerden daha sıcak olmasından ötürü. Kuzey yarımkürenin en sıcak yerleri nerede? Tabii ki yengeç dönencesinin bulunduğu alanda, çöllerde meydana gelir. Ve yirmi derece izotermi Güney Amerika'nın batısı ve Afrika'nın batısında ekvatora doğru uzanır arkadaşlar. Şimdi yirmi derece izotermine baktığımız zaman Güney Amerika'nın batısında ekvatora doğru uzanır. Buna temel sebebi ne olabilir? Bu alanda etkili olan Peru soğuk su, soğuk okyanus akıntısının varlığından dolayı. Güney yarımkürede bulunan sıfır derece izotermi altmış derece enlemine paralel bir şekilde uzandığında şu alanda görmekteyiz. Bu da e, buradaki okyanus varlığının daha fazla olmasından dolayıdır arkadaşlar. yirmi derece izotermi Kuzey Amerika'nın batısında, bakın güneye doğru ne oldu? Hemen e, daha çok güneye doğru yön değiştirdiğini ifade edebiliriz. Bunda temel sebebi Kaliforniya soğuk okyanus akıntısının varlığından dolayı. Bu da dünya yıllık sıcaklık farkı haritasıdır arkadaşlar. Şimdi baktığımız zaman sıcaklık farkı nerede olur? Karaların üzerinde. Çünkü sıcaklık değişimi daha fazladır. Bundan dolayı kuzey yarımkürede karaların fazla olmasından dolayı sıcaklık farkı daha fazladır. Enlem ve karasallık faktörleri nedeniyle sıcaklık farklarının en fazla olduğu yerler orta kuşakta karaların iç kısımlarıdır. Yani hemen Sibirya bölgesine bakacak olursak bu alanda sıcaklık farkı daha fazladır. Sıcaklık farkının en az olduğu yerler hem enlem etkisiyle hem de denizellik etkisiyle ekvator çevresidir ve aynı zamanda okyanus akıntısının varlığından dolayı. Geldik Türkiye'de sıcaklığa arkadaşlar. Türkiye'de sıcaklığa baktığım zaman öncelikle yıllık ortalama sıcaklık dağılışına baktığım zaman enlem etkisiyle sıcaklık kuzeyden güneye doğru artar. Kıyılar iç kesimlere göre daha sıcaktır. Bunda temel sebebi denizden dolayı, denizellikten dolayı arkadaşlar. Yine kıyılardan iç kesimlere doğru gidildikçe karasallık artar ve buna bağlı olarak da sıcaklık azaldığını ifade edebiliriz. Güneydoğu Anadolu bölgesi ile güney kıyılarımızda en yüksek sıcaklık ortamlarını rastlandığını, doğuda ise en düşük sıcaklık ortamlarına rastlandığını bu alanda söyleyebiliriz. Temmuz ayı indirgenmiş izoterm haritasına baktığımızda ise Temmuz ayında sıcaklıklar genel olarak yurdumuzun her tarafında yüksektir arkadaşlar. En yüksek sıcaklıklar hem enlem, karasallık ve güneyden gelen kurak havaların etkisiyle Güneydoğu Anadolu bölgesinde ölçülür. En düşük sıcaklığın en düşük olduğu yerler ise enlem ve denizellik etkisine bağlı olarak kuzey kıyılarıdır. Bakın ben bu alanda Doğu Anadolu bölgesi demedim. Normalde bizim en soğuk olan bölgemiz Doğu Anadolu bölgesi ama burada ne demiş? İndirgenmiş demiş arkadaşlar. Dolayısıyla indirgenmiş dediği için yükselti faktörünü ortadan e, tabii ki kaldıracağız.
Ocak ayı indirgenmiş izoterm haritasına baktığımız zaman Ocak ayında coğrafi bölgelerimiz arasında büyük sıcaklık farklarının görüldüğünü söyleyebiliriz. Aynı zamanda kıyılardan iç kesimlere doğru gidildikçe sıcaklık azalır. Karasal etkisiyle iç kesimlerde sıcaklık batıdan doğuya doğru gidildikçe azalır. En yüksek sıcaklıkların Akdeniz kıyılarında görüldüğünü, bunun temel sebebi hem enlem hem de denizellik yani nemlikten dolayı. En düşük sıcaklıklar Erzurum ve Kars çevresinde görülür. Bunun temel sebebi enlem ve karasallık. Yükselti değil, çünkü indirgenmiş izoterm haritasından bahsediyoruz. Türkiye'de yıllık sıcaklık farkı haritasına baktığımız zaman Türkiye'de kıyılardan iç kesimlere doğru gidildikçe karasallık artından dolayı ve aynı zamanda batıdan doğuya gidildikçe yükselti ve karasallık artından dolayı sıcaklık farkı da artacaktır. Yıllık sıcaklık farkının en fazla olduğu bölgemiz Doğu Anadolu bölgesidir. Karadeniz kıyılarında ise nemlilik fazla olduğundan dolayı sıcaklık farkında en az olduğu bölgemiz özellikle Doğu Karadeniz yani Karadeniz kıyılarımız olduğunu unutmayalım arkadaşlar. Şimdi birkaç tane soru çözelim bu konuyla ilgili. ÖSYM'nin sorularına benzer sorular çözelim ve konumuzu bu alanda sonlandıralım arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi termosferin özelliklerinden biridir demiş. O zaman termosferin özelliklerini arayacağız. İklim olaylarının yaşanmasını sağlar. Hayır, iklim olaylarının yaşandığı katman troposfer katmanıydı. Atmosferin en dış katmanı yine termosfer değil, egzosfer olacaktır. Kalınlığı en fazla olan katman yine egzosferdir. Yine termosfer olmadı. Ozon tabakasının bulunduğu katman stratosfer katmanıydı. Haberleşme sinyalleri ve radyo dalgalarını en iyi e, ileten katman da termosfer katmanı olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla cevabımız Edirne olacaktır. Geldik diğer soru tipimize. Aşağıdakilerden hangisi atmosferin etkileri arasında yer almaz demiş arkadaşlar. Bakalım, dünyamızın aşırı ısınmasını ve aşırı soğumasını engeller. Bu doğru. Atmosferin etkileri arasında yer alır. Meteorların büyük parçalar halinde dünyamıza çarpmasını engeller. Bu da doğru. Karanlık olan yerlerin tam karanlık olmasını engeller. Bu da doğru. Güneşten gelen ışınların düşme açısını etkiler arkadaşlar. Hayır, kesinlikle atmosfer güneşin düşme açısını etkilemez. O zaman Denizli yanlış şıkkımız oldu. E şıkkına baktığımız zaman ışığı, sesi ve sıcaklığı ilettiğini biliyoruz. Dolayısıyla cevabımız Denizli'dir. Geldik diğer soru tipimize arkadaşlar. Aşağıdaki haritada dünya Ocak ayı sıcaklık dağılışı gösterilmiştir diyor. Buna göre kuzey yarımkürede bulunan sıfır derece izoterminin, bakın şu alandan bahsediyor. Kuzey yarımkürede bulunan sıfır derece izoterminin karaların batı kıyılarında kutuplara doğru uzanmasının temel sebebini sormuş bize. Hemen baktığımız zaman bu alanda ve bu alanda özellikle okyanus akıntılarının varlığından dolayı sıcaklığın yukarı doğru, kuzeye doğru, kutuplara doğru uzandığını görmekteyiz. Yani aslında bunun temel sebebi ne olacaktır? Okyanus akıntılarının varlığı. Yani cevabımız Adana olacaktır.
Geldik diğer soru tipimize. Ö S Y M sorularına benzer sorular bunlar gençler. Şimdi aşağıda beş kent merkezinin yıllık sıcaklık ortalamanın gösterdiği bir haritaya yer verilmiş. Bu kentlerin yıllık ortalama sıcaklıkları arasındaki farklılıkların nedenleriyle ilgili aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır demiş. Bakalım. A şıkkı demiş ki Van'ın sıcaklığının Aydın'dan düşük olmasının sebebi yükselti ve karasallık. Aynı enlemde bulunduğundan dolayı enlem etkisi diyemeyiz zaten. Ve sıcaklık genelde batıdan doğuya doğru arttığı için yükselti faktörünü alabiliriz. Ve aynı zamanda biri denizde biri karada olduğu için hem karasallık hem de yükselti diyebiliriz. Bu doğru. Bursa şıkkına baktığımız zaman Adana'nın sıcaklığının İzmir'den yüksek olmasının temel sebebi enlem demiş. Bu da doğru arkadaşlar. Çünkü ikisi de deniz kenarında. İkisi de deniz kenarında. Yani şartlar eşit ve kuzeye doğru gittiğimiz zaman sıcaklık düşmüş. E bunun da temel sebebi ne olacaktır? Enlem olacaktır. Yani B şıkkımız da doğru. Ceyhan'a bakalım. Van'ın sıcaklığının Adana'dan düşük olmasının nedeni hem enlem hem yükselti. Bakalım. Van daha yüksekte olduğu için sıcaklık daha düşük, doğru. Aynı zamanda kuzeye doğru sıcaklık azaldığı için enlem etkisi diyebiliriz. Dolayısıyla Ceyhan şıkkımız da doğru olacaktır. Denizli'ye bakalım. Sivas'ın sıcaklığının Samsun'dan düşük olmasının nedeni, Sivas'a bakalım ve Samsun'a bakalım. Düşük olması nedeni karasallık ve enlemdir demiş arkadaşlar. Bakalım. Sivas'ın Samsun'dan normalde daha sıcak olması gerekiyordu enleme bağlı olarak. Çünkü ekvatora daha yakın olan yer neresi? Sivas. Ama baktığımız zaman kış ayı yaşandığı için bu alanlarda e, dolayısıyla ne olacaktır? Kış ayından ötürü e, iç kısımlara doğru gittikçe karasallıktan dolayı sıcaklık azalacaktır. Ama biz buna enlem etkisi demeyiz. Çünkü kuzeye doğru ne olması lazımdı? Sıcaklığın azalması lazım. Tam tersi artmış. Yani aslında Samsun'da sıcaklığın yüksek olmasının temel sebebi nemlilik olacaktır. Yani cevabımız ne oldu? Denizli oldu. E şıkkına bakalım. Adana'nın Sivas'tan daha sıcak olmasının nedeni enlem ve denizelliktir diyor. Doğrudur arkadaşlar. Adana hem deniz kenarında yer alır. Aynı zamanda kuzeye doğru sıcaklık düşmüş. Enlem etkisi ve denizellik diyebiliriz. Yani cevabımız ne oldu? Denizli oldu arkadaşlar. Ve bugün de konumuzu burada sonlandıralım. Bir sonraki videomuza tekrardan karşınıza gelmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.